Gündüz Bey kickboksu çok erken yaşlarda, uzak doğuda yani merkezinde öğrenmiş çok değerli bir hocamız. Çok.
Öyle mi? Çok memnun oldum.
Evet. Uzak Doğu. Uzak ve Doğu. Evet. Elazığ sonuçta.
Çok da esprilidir kendisi. Babam da kendisinden dövüş dersi alıyor.
Dövüşte herkese dersini veririm. Her dövüş ortamında mutlaka herkes benden bir dersini alır.
Vallahi iyi denk geldi. Bizim hocamız da 3 gün önce sakatlanıp gitmişti.
Ben sakatlanmam. Asla! Ama sakatlayabilirim. Hani orası ayrı.
Gündüz Bey hemen başlayabilir isterseniz. Hemen.
Vallahi sizin aileniz referans oluyorsa akan sular durur.
Siz bütün üyelere yeni ve çok değerli bir hocamız geldi diye mesaj atın bence.
Tabii.
Ücret ders başına çünkü değil mi ondan?
Hayır. Herkesin haberi olsun ki mühim olan ne? Eğitimin aksamaması.
Diyen dillerini yerim be. Haydi çocuklar okula! Gibisi. Koş çocuklar koş okula koş. Kimsin oğlum sen? Ha? Kimsin? Kimsin oğlum?
Hocam merhaba. Hayır.
Vay! Kardeşim benim be. Vay dostum benim. Vay anasını be. Vay İlk öğrencim. Hoş geldin.
Sen misin ya yeni kickboks hocası?
Kickbox Plus, Kickbox ve mahdumları, Kickbox ve yan ürünleri.
O ne demek?
This is Sparta demek.
Ha.
<laughs> Benim dövüş ekolümde böyle kollara pompon taktın, dizlere yastık taktın, aman şu teknikle vurdun, bu teknikle piruet yaptın, yok. Burası bale değil.
Ne var burada peki?
Dayak. Sokakta neyse burada da o.
<laughs> Ne demek o ya? Burası spor salonu. Nasıl sokakta neyse burada o.
Gerçek hayata hazırlık 101. Misal, iç kulüp gece, janjanlı bir ortam. Biri senin manitaya yan gözle baktı. Ne oluyor lan birader? Hop dedin. Sana ne lan dedi. Yetmedi indir lan o elini yaptı. Birader nezaket gereği yan hop.
Ah! Ne yapıyorsun be?
<laughs> Kavga kuralı one. Hazırlıksız yakala.
Ya böyle dövüş sporu yok mu bunun felsefesi falan ya?
Felsefe. Al sana felsefe. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Ne demek bu? Şimdi bak bu birinci el, gördün mü? Bu ikinci el, hop! Oo!
Oh, sen beni bayağı dövüyorsun ya. Ah!
Sana felsefeyi gösterdim. Neymiş felsefe? Bir elin nesi var? Aha gördün. Bunun hiçbir şeyi yok. Ama iki el sesi var. İkinci elle sana bir çaktım, çat! Ses çıktı. Yani sağa gösterip sol vurma taktiği.
Ama çok kötü vurdun ya gerçekten. Baksana şu halime çok acıdı.
Oğlum sen kafadan sakat mısın? Sana vurmadan nasıl dövüş öğreteceğim?
Kafadan sakat değilim ama bu gidişle sakatlanacağım herhalde. Ne biçim vuruyorsun ya? Baksana acıdan yere düştüm ben.
Kalk!
Kalk! Hadi bakalım kalk. Düşenin dostu olmaz. Bu da sana öğrettiğim ikinci felsefe. Hadi bakalım kalk.
Of.
Kalk oğlum, aslan gibi adamsın. Kendini savun biraz.
Ya tamam.
Ellerin armut mu topluyor?
Tam babam gibi konuşma ya. 20 yıldır aynı muhabbet dinliyorum ben.
Öğreteceğim sana oğlan, öğreteceğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım gel şimdi bana. Vur! Hadi bakalım gel. Ah, tekme baldan tatlıdır. Bu da sana üçüncü felsefe. Aferin koçuma. Hadi bakalım hazır mısın? Güzel oturttum be. Hadi bakalım kalk. Şişt. Alo. Alo, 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 alo. Hadi bakalım kalk bakalım. Hadi bakalım koçuma. Hadi daha yeni başladık. Daha yeni başladık.
Ne oluyor be? Bir kickboksa gittin, annemden çok ağlayıp ohluyorsun böyle.
Ders çok sert geçti baba.
Ay kıyamam oğluma, kıyamam oğluma. Kurban olsun anası.
Kıydılar bana Gizem abla.
Ah.
Bence iyi olmuş. Gayet güzel olmuş. Ne öyle yoga moga zumba rumba. Biraz sert sporlar yap oğlum.
Tam öyle değil de işte. <clears throat> Hoca bana taktı diyelim.
O kim?
Hoca kim?
Bilmek istemezsiniz ya, neyse.
Aman yazık ama ya. E oğlum güzel güzel kardeş kardeş oynayın arkadaşlarla.
Anne çocukluğundan beri böyle dediniz dediniz, herkesten dayak yedi bu çocuk. Evet, bırakın işte ya. Sert bir hoca bulmuş. Biraz sert sporlar yapsın. Kendini korumayı öğrensin ya. Bırakın.
Pardon da ben ne zaman dayak yedim ya baba?
Lan konuşturma beni be. Birinci bölümde bile dayak yedin sen.
Evet, o talihsiz bir geceydi.
O talihsiz bir geceydi. Oğlum ilkokuldan beri herkes seni dövüyor. Farkında değil misin? Neydi o lisedeki sarışın şeyin uzun boylu çocuğun adı?
Berk.
Berk. Ha, turizmci Sami Bey'in oğlu Berk. Oğlan senden küçük de o bile dövdü seni be.
Aa, o Sami Bey'in turizm şirketi yolluyor beni uzaya Cengiz.
Ha, o Berk'i de götürsünler orada bıraksınlar. Ne gıcık çocuktu o be. Aman kendini beğenmiş, ukala dümbeleyiz, sarı kirpikli antipatik herif be.
Nasıl yani? Şimdi benim evladımı lisede döven çocuğun babasının şirketine mi 100.000 dolar yatırdım ben?
Sen bana karakter mi atıyorsun? Niye karakter atıyorsun?
Canım çok acıdı ve hala da acıyor.
Acını al sanata dönüştür.
Ne?
Müzisyen değil misin oğlum sen?
Keşke.
Çalıyorsun, söylüyorsun, ediyorsun filan.
Bu gece acaba şöyle bir alem mi yapsak kamerayı?
Ya kolumu ne hale getirdin görmüyor musun kolumun halini? Böyle leke gibi bir şey bıraktım burada. Bu nasıl spor ya? Böyle dövme mi olur?
Sen dövmeciye geldiğini mi zannediyorsun? Ne yapsaydım oraya? Ejderha dövmesi mi çizseydim? Bugün nasıl bir desen istersin?
Desen mesen istemiyorum ben.
Ben zaten gelişi güzel dövüyorum. Bugün oraya ne çıkacak belli olmaz. Artık kuru kafa mı çıkacak, gül mü çıkacak onu göreceğiz.
Arkadaşım ben spor yapmak istiyorum.
Ya spor diyorsun da sürekli gece kulüplerinde başını belaya sokan sensin. Ben burada sana gerçek hayatı, sokağı öğretiyorum.
Fark ettim zaten şikayet gelince bak serbest sokak dövüşü diye dersin adını değiştirmişler.
Serbest ama çok serbest.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Lan indir o elini lan. İndir o elini.
Ne diyorsun ya?
Sen benim kim olduğumu biliyor musun oğlum?
Kimsin ya? Ah! Gözüm! Ah, gözüm! Ah!
Oğlum hep gafil avlıyorum seni, acık uyanık olsana ya. Böyle bakıyor suratıma. Bir tane koydum zümzüğü bak ne hale geldin. Kalk bakalım. Kalk! Ozan. Ha, gel bakalım. Gel bakalım. Lan. İki çay kap gel bana, iki çay. Madem dövmeyeceğiz çay içelim bari. Demli olsun. Hadi bakalım.
Oğlum yine mi dayak yedin sen ya? Oğlum nasıl oluyor bu ya? Nasıl oluyor? Bana bir anlatın ya. Yani spor hocasından dayak yemek neymiş ya? Nasıl başarıyorsun bunu yani? Ya bu kuaföre gidip saçını başını yoldurmak gibi bir şey lan.
Dövüş hocası da yandaki manyak Gündüz yalnız.
Ha, başıma gelenler. Kim almış onu ayol oraya?
Nasıl dövüyor oğlum seni? Hangi teknikle dövüyor bu?
Teknik meknik yok. Bam bam bam.
Belli belli. Suratından belli zaten. Dön bakayım bir. Hani böyle gözünü kısıp bakınca o morluk Yunus'a benziyor ha.
Aa, öyle vallahi.
Helal olsun vallahi. Çocuk desen yapmış bir de üstüne.
Bir de sokak dövüşü böyledir diyor ya psikopat. Hangi sokaksa bu?
O mahallesine göre değişir oğlum. Yani Nişantaşı Atiye Sokak'sa ayıp etmiş. Ama Tarlabaşı Fıçıcı Abdi Sokak'sa adam haklı beyler.
Üf, neyse. <clears throat> Ben odama gidiyorum. Biraz gitar çalacağım.
Çal evladım çal. Biraz gitar çal sen. Dikkat et manikürlerin bozulmasın. Öyle çal. Dümbelek çal sen hatta. Dümbelek. Dümbelek. Ya bir kez de ya erkek evladı diye bir gururlanamadık ya. Ya bir kez de bu dövsün de ben de şu dişimi kırayım ya.
Seni hiç kimseler alamaz, unutma.
Yok, teşekkür ederim, sağ olun.
Kimseler üzemez, karşılarına ben çıkarım.
Garson mu?
Bana göre sen benim olmalısın.
Yo değil de ne oluyor orada?
İçime nefes gibi dolmalısın. Kaderime yön verecek bir ışık gibi doğmalısın. Ara sıra bazı yok olsam da, geceleri üşüdüğüm anlarda yanıma koşarak beni kor gibi yakmalısın.
Vermem seni ellere vermem. Allah şahidim olsun. Vermem seni ellere vermem.
Gel bizde takıl, hocamız var.
Ne? Duyamıyorum.
Gel bizde takıl diyorum, bir şeyler içersin.
Ne oluyor ya?
Hop!
Sen karışma Ozan. Kız tanıyor belli ki. Demin içkisinden aldı o adamların, gördüm ben.
Gel gülüm ya. Hadi naz yapma.
Manyak mısın sen be?
İçkimizi aldın ama.
Ne bileyim ben. Garson gibi giyinme bir daha.
Ne diyorsun lan sen?
Lan mı?
Ozan.
Ozan, dur canım. Melike geç şöyle. Beyefendi pardon, konu nedir?
Sen kimsin lan?
Bu laf?
Benim kim olduğum önemli değil. Yani bir yanlış anlaşılma olmuş.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun oğlum?
Hayır ama bir ricam var. Yani...
Ne ricası? Direkt çakman lazım. Ne ricası?
Lütfen, lütfen hanımefendiyi rahatsız etmeyelim. Lütfen diyorum bakın.
O el kol ne lan öyle? İndir lan o eli. İndir lan!
Oo! Oo! O kadar teknik bir kafa attım ki hiç acımadı benim ha. Belki ben hallettim, merak etme.
Adam tam Berk'e yumruk atıyordu, Ozan araya girdi. Berk, Ozan hayatını kurtardı, farkında mısın?
Eyvallah Tombi.
Hızlı olacaksın. Bak indir elini, kavganın başladığı noktadır. Orada hep aportta bekleyeceksin. Hemen çakacaksın. Kavgayı ilk round'dan bitireceksin, tamam mı?
Dövüş hocan da iyiymiş ama.
10 numara canım, 10 numara. Sen iyisin değil mi?
Evet evet. Salak adamlar ya.
Aynen.
<laughs> E sen de her gördüğün kravatlıyı garson zannetme Melikeciğim. Bak senin yüzünden neler geldi başımıza. Biraz hal ve hareketlerine dikkat lütfen yani. Ozancığım, canım ben de iyiyim bu arada.
Ha iyisin değil mi?
Mersi. Ay bu kadar üstüme düşme ama.
Çok teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz. Az önce ufak bir arbede yaşandı orada. Sorun çözüldü sanırım.
Ben hallettim kardeşim, onu hallettim.
Tamam, güzel. O zaman şimdi seyircilerimizden de müsaade alarak çok sevdiğim bir arkadaşımı sahneye davet etmek istiyorum. Kendisiyle çocukluk arkadaşıyız. Yüzlerce kere birlikte şarkılar çaldık, birlikte şarkılar söyledik. Fakat kendisi ilk defa bugün belki de seyirci karşısında benimle bir şarkı söylemek ister diye düşünüyorum. Öyle değil mi Ozan?
Yani olur.
Hadi Ozan hadi.
Ay çok gereksiz ya. Ha.
O zaman alkışlarla Ozan'ı sahneye davet ediyorum.
Of, of. Evde bile kimse yok. Anasını satayım. Kapancım zaten. Bir de kapıya mı bakacağım ya? Of! Hadi hayırlısı.
Merhaba canım.
Eniştem iyiymiş, midesini bozmuş.
Ha?
Eniştem diyorum iyiymiş midesi. Sen onu sormaya gelmediniz mi?
Yo. Ben seni görmeye geldim.
Beni görmeye mi geldin?
Evet. Sen bu hafta ne yaptığının farkında mısın?
Üf, farkındayız ya. Tamam 3-5 kuruş kazanalım dedik. Ama yani şimdi... Ya o çocuğun gözündeki morluk geçecek. Zaten kovdular beni ya.
Duydum.
E daha ne?
Halt etmişler.
Hapse mi atsınlar beni, onu mu istiyorsun? Canımı mı alsınlar? Alsınlar şu canımı da kurtulayım be.
Yo. Sen bana lazımsın. Gel bakalım, yaklaş şöyle. Gel gel. Gel.
Abi hayırdır? Nasıl yapalım? Ne oluyor?
Ozan'ın yanından ayrılma. 5 yaşından beri herkesten dayak yedi bu çocuk. İlk defa tek başına birisini dövdü. Sen neredeydin oğlum bu zamana kadar ya?
Vallahi buradaydım ama bir işe yaramıyordum be.
Bir işe mi yaramıyordun?
He.
Kim demiş işe yaramadığını? Kim demiş işe yaramadığını? Ne öğretiyorsan aynen devam. Özel derse özel ders, kaç paraysa kaç para.
Allah mı?
Yani parayı konuşuruz tabii sonra da. Bravo sana yani. Bravo. Aynen böyle. Ozan'ın hayatında dönüm noktası oldun ya. Dönüm noktası.
Gündüz is back.